Neredeydin? Neredeydin diyorum. Sabahleyin erkenden çıkmış, bir daha da dönmemişsin. Bakmadığım, aratmadığım yer kalmadı. Neler oluyor bilmek istiyorum. Bu sabah da yazıhaneye bu mektubu bırakmış Ekrem Bey. İstanbul'a dönecekmiş. Aramızdaki anlaşmanın feshini istiyor. Ne demek oluyor bu?
Kendisine sor.
Sen bugün onu gördün mü?
Bütün gün beraberdik.
Beraber miydiniz?
Beni affet Rıza, seninle evlenmeyeceğim.
Ekrem yüzünden mi?
Evet. Onu seviyorum. Onunla evleneceğim.
Çıldırdın mı sen?
Hiçbir zaman bu kadar aklım başımda olmamıştı. Affet beni Rıza. Ben gidiyorum.
Yapamazsın bunu! Ne zannediyorsun beni? İstendiği zaman buruşturulup çöp sepetine atılacak bir kağıt parçası mıyım? Bütün buraların tek sahibiyim ben! Kendimle alay ettirmem!
Niyetim seni küçük düşürmek değil, anla beni! Çok seviyorum onu!
Kim olduğunu bile bilmediğim bir maceracı yüzünden her şeyi bırakıp gideceksin, öyle mi? Ne biliyorsun onun hakkında?
Bildiğim kadar onu delice sevmeme yetti!
Seni ona bırakmam Gülseren!
Anlayışlı ol Rıza! Bu kararımdan hiçbir şeyi geri döndüremez.
Kim oluyor o serseri, kim? İnsan gibi biri olsaydı 3-5 kuruş uğruna dağ başına çalışmaya gelir miydi? Seni ona bırakacağımı mı sanıyorsun? Rıza Bey'im ben! Evleneceği kızı elinden aldırdı dedirtmem kendime! Öldürürüm, ikinizi de öldürürüm! Gurur meselesi değil sadece. Çok, çok seviyorum seni. Bırakamazsın beni. Her şeyimsin sen benim. Sen olmazsan yaşayamam ben.
Çekil karşımdan Rıza. Çekil diyorum sana!
Bırakmam seni ona, bırakmam! Ölürüm gene bırakmam! Bırakmam!